Evet, Güncel Gazetesi'nden e, Sayın Mele Zeki Özer'i alıyoruz. Tabii Mehmet Zeki Özer de ben Mele Zeki diyoruz. Şimdi hocamız da bir röportaj yapacağız. Özellikle H D P kaybediyor söylemesindeki e, amacı neydi? Biraz biz de kızmıştık. Evet sevgili arkadaşlar, Güneydoğu Güncel efendim, e, efendim gazetesinde Sayın Mele Zeki e, Özer'in yanındayız. Bir nevi kendisi bir medya patronu aslında ama natürel tam halktan. E, Sayın Hocam merhaba öncelikle.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Siz efendim, efendim kaç yıldır bu e, medya patronusun? Daha önce zaten medyadan da daldın da kaç yıldır patronsun?
Ee, yaklaşık olarak iki bin on altı dört yıl.
Dört yıldır, dört yıla yakındır.
dört.
Evet, büyük bir emektarısın.
Evet. Bu, bu sektörde kendi işimi yapıyorum. Daha önce de de bin dokuz yüz doksan bir yılında bu yana medya ile çalışıyorum. Medya çalışıyorum.
Evet. Şimdi öncelikle her şey Diyarbakır e, olarak grubumuzda sizin son bir paylaşımınızda özellikle efendim Ömer Torlak abi, Almanya'da birçok arkadaş efendim H D P kaybediyor mu diye bir haberiniz vardı.
Evet.
Ona ilgili de bir şey vardı ama sizden konuşurken sizdeki Abdullah ben bunu e, bilinçli yapıyorum zaten kazanan bellidir.
Evet.
Niye yaptınız? Bu haberi niye yaptınız? Örnek diye mesela.
Yani şu e, kendi e, köşe yazımı yazdım.
Evet.
Bu zaten Diyarbakır'da kimin kazandığı bellidir.
Evet.
Daha fazla oy alması için ve e, hizmet babında, e, kamçılamak babında yazdım. Yani amacım kimseyi yalamak değildir. Kimseyi işi kötülemek değildir. Zaten Diyarbakır kozmopolitik bir il olduğunu, Diyarbakır'da H D P'nin kazandığı herkes biliyordu yani. Benim yazımla H D P kaybedecek bir durumda değildi.
Tamam. Zaten öyle.
Yani amacımız odur yani.
Bu biraz şeye benzedi. Mesela atıyorum ki benim e, Kayapınar'da Sayın e, efendim Necati Pirinç'le ve Kezban abla görüşüp hani oyumuza efendim talip misiniz? Yani normalde benim oyum, oyunuza ta, e, ihtiyacınız yok ama bir nevi e, istiyorsunuz gibi hani oy oranı ne kadar yüksek olsa bu kadar sorumluluk oluyor.
Evet. Evet.
Siz de aslında önceden benimle paylaştın geçti efendim.
Evet.
Ömer abi bilmiyor.
Evet.
Ben de biraz efendim geçti biz e, eleştirdik. Şimdi ne olursa olsun arkadaşlar H D P'li belediye başkanımız geldi.
Geldi
Ha, bundan sonra büyük sorumluluk düşüyor.
düşüyor.
Bundan sonra da biz onların başarılı olması için ne gerekirse yapalım ama kavim almış götürmüş.
Evet.
Geçmişte H D P'li başkanlarımız da eksik vardı gerçekten. Bunu itiraf edelim.
Evet. Evet.
Geçmişten öz eleştiri yapmasak başarı gelmez. Bundan sonra Diyarbakır'ımız için ne gerekirse de biz de sizin gibi medya kuruluşu, sizin ekibiniz de çok deli bir ekip.
Yani,
Özellikle kıt imkanla bu e, medya ayakta tutuyor.
evet.
Devletin eskisi gibi herhangi bir desteği de fazlasıyla yok size.
Fazlası yoktur, evet, fazlası yok.
E, yok.
Yani şu anda e, kendi imkanlarını, ke-, ya, tabiri caizse kendi yağımızla bu işi sürdürüyoruz.
Evet.
Yani şu anda biz medya olarak Diyarbakır'da H D P kazandı. H D P çalışırsa biz zaten onun çalışmasını veririz, onların yanında oluruz.
Evet.
Çalışmazsa karşıda dururuz. Yani mühim olan Diyarbakır halkına hizmet eden bir siyasi anlayış olması gerekiyor. Yani isterse AK Parti olsun, isterse H D P olsun. Halkına hizmet etmediyse, milletine hizmet etmediyse, kapısı E, halka açık olmayan bir e, yönetim olmaz. Yani kim bunu yaparsa kazanır, devam eder. Eski yanlışlarda dönmesi için.
Tabii Sayın Hocam. Tabii tabii mutlaka mutlaka Sayın Hocamız biz e, Mele Zeki diyoruz. Şimdi Diyarbakır'da Büyükşehir'de özellikle Doktor Selçuk Mızraklı'nın başkan olacağına inanıyorum. Hatta bir mele vardı aday. Sizin tavsiye ettiğiniz mele.
Evet. Evet.
Biz o meleği istemedik, biz doktoru istedik. Biz de vesile olduk.
Evet. Evet.
Ama bundan sonra da tabii sürecin, kavumların bıraktığı enkaz, daha önce geçmişteki H D P'li belediye başkanı arkadaşlarının da eksikleri vardı.
Evet.
Şimdi öncelikle arkadaşlar, e, şimdi biz, e, yasal çerçevede Sayın Cumhurbaşkanı ve İçişleri Bakanı açıklamayı da biraz endişe verici. Yani bir nevi kendilerine yasal çerçevede bazı sıkıntılar da var birçok belediye başkanının.
Evet.
Seçiminde hatta seçerseniz falan kavum gelir gibi bazı algılar da vardı. Bunları şimdi bu saatten sonra konuşabiliriz. Ama ben kendim Abdullah Kızıl olarak H D P'li adaylara güveniyorum. Velakin bu saatten sonra zaten yanlış yapma lüksü yok. Hata da yüzde bir de olsa biz abartarak söylüyorduk. Bundan sonra sıfır nokta sıfır da söyleriz ama bugün abi bir kavmin bir enkazı var. Utanç verici.
Evet.
Kayapınar'da ne yapıyor ya bu Cigerxun Kültür Merkezi'ndeki o yağma, bu insanlara sığmıyor.
Yağma alamalarını yaptılar ya.
Seyda bu dine sıkıyor mu yani?
Yok, sığmıyor yani. Şimdi bu yağlamalar, şimdi Cigerxun'u herhalde kaymakamlık bir yere vermiş.
Evet.
Oradaki malzemeleri götürürken talan eden şekilde yani malzemeleri götürmüş.
Hepsini bütün
Bunun sorun, bu yönetime gelecek belediye başkanı bunun hesabı sorulması gerekiyor. Şu ana kadar belediye, atanan kayyumlar ne yaptı, ne etti, parayı nereye harcadı, bir israfa dayanık mı harcadı, bir işi yaparken.
öyle bir öyle bir enkazlar çıkacak ki, öyle bir pislikler çıkacak ki Allah'ım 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 her şey hayırlısı diyelim.
Evet.
Hocam son olarak diyeceğiniz ne hocam? Ee,
Yani son olarak isteyeceğimiz kazanan belediye başkanları Diyarbakır'a hizmet etsin. Başka yerlere hizmet etmesin.
evet biz de diyoruz ki Sayın H D P'li seçilen başkanları biz öncelikle tebrik ediyoruz.
Evet.
Ve onların takipçisi olacağız. Halkımıza faydalı olmak için ve hiçbir zaman artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bundan sonra kıt imkan da olsa, zor da olsa kasada para bırakılmamış.
Evet.
Olan parayı e, bir nevi sözde harcamışlar. Ve belediyeleri borçlandırmışlar. Ama bundan sonra da başkan hocalara biz inanıyoruz. Sayın hocam benim, sen de çok değerli bir, bir abimsin. Bazen fikir ayrılığına bazen efendim düşsek de inşallah bundan sonra da senin gibi değerli bir büyüğümüz, bir abimiz e, gerçekten bize ne gerekirse birlikte yaparız. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Saygımızı sunuyoruz hocam benim. Son dediğiniz bir şey var mı hocam benim?
Yani biz gazeteci olarak biz kendi görüşümüzü belirliyoruz. İsterse beğenirler, isterse beğenmezler. Yani biz demiyoruz illa empoze etmiyoruz halka.
Evet.
Halk okuyan ona göre kendine yorum yapar.
Evet.
Yani amacımız halkı birleştirmek, halkı bir çatı altında birleştirmektir.
Evet.
Yani bir H D P kazanmıyor diye hiç kimse bilmiyor benim yazımla kazanmayacak diye bir şey yoktu yani.
Tabii tabii.
Yani ben amacım oradaki insanları...
Yani Ömer Torlak abi, bak Ömer Torlak seni aradı değil mi Almanya'da?
Evet.
Bakın burada arkadaşlar Sayın Ömer Torlak diye bir abimiz var sağ olsun.
Abimiz Almanya'da ama Diyarbakır'ı çok düşünüyor. Yanlış anlamayın. Sadece H D P için değil. Yani Ömer Tonak abimiz birçok mağdur aileye de e, yardım etti. Birçok şeye de çok farklı bir abimiz.
Evet, evet.
Birçok AK Partili yani arkadaşla bile görüşüyor. Yani bir nevi o adam Almanya'da değil, o Diyarbakır'da. Almanya'da bazen eleştiriyor, Almanya'da ne yapıyor? Bu konuda Ömer Tonak abimiz de gerçekten bir nevi de e, gerçekten kendi e, etkisini çıkardı. Yani Ömer Tonak'ın sayesinde de H D P'nin oy artışı gerçekten oldu. Buna bir etkisi var yani arkadaşlar.
Evet.
Evet abim. Efendim saygılar sunuyoruz efendim. Diyarbakır'dan sağ ol, sağ ol, saygılar efendim, saygılar.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.